Merhabalar, ismim İbrahim Güçlü. Seminis Tohumculuk'ta ürün geliştirme sorumlusu olarak çalışıyorum. Bugün Ege bölgesinin Salihli e, ilçesindeyiz. Salihli bölgesinde büyük üreticilerinden ve e, tatlı mısır üretimi yapan Gürsel Dönmez'e ait tarlasında bulunuyoruz. E, Gürsel Dönmez'in tarlası, üreticimizin tarlası e, Messenger çeşitimizdir. Messenger çeşitimizle ilgili hasadına katıldık. Makinalı hasatı yapılmakta fabrika için. Bugün bu hasada katıldık. Hasat çalışmalarına gözlemledik. Burada kendisinden, Gürsel Dönmez'den çeşitle ilgili biz bilgi almak için kendisine, tavsiye almak için kendisine geldik. Çünkü çeşidi yıllardır işleyen kendisi ve bize en iyi bilgileri vereceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Gürsel Dönmez, G K Tarım. Ee, şu anda biz Messenger hasattayız. Hasat e, gerçekten e, mısırlarımız çok güçlü. E, istediğimiz tonajları aldık. E, fabrika yönü çok kuvvetli. Fabrika bunu çok istiyor. E, tercih ediyorlar. Sanayide kullanılabilecek bir mısır çeşidimiz. O yüzden çok güçlü bir çeşit. Örneğin elimde bulunan çeşitler e, hakikaten yani e, elim almıyor. Yani kolum şey kadar var. Hatta şuradan gösterebilirim. Rastgele birini kırıyorum. Şöyle. Şunları alabiliriz. Bakınız. Aynı şekilde. Şöyle. Bayağı iyi bir verim, yüksek tonaj. Gayet güzel yani. O yüzden e, Messenger çeşitimizi biz tercih ediyoruz. Seminis'e teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.